Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta sizlerle birlikte Skywars'ın yepyeni bir bölümünde yeniden hoş geldiniz. yedinci bölüm yanımda e, Cankat var. Hoş geldin Cankat. Hoş geldin. E, arkadaşlar e, çok Skywars gelmedim. Neden? E, server'ın Skywars şimdi server'ın Skywars arkadaşlar e, bir ara kapandı falan. Sorunlar oldu. Neyse. Ee, bir yere neden çekmedim diye soruyorsun, soruyor olursanız arkadaşlar. Ee, server'da kasıldım. Evet. Ee, gördüğünüz üzere kapsülün pembe renkti. Diğerlerinin normal renk. Benim pembe renk. Ardından gördüğünüz e, bakın kaç param var. Yani bakın bin iki yüz yetmiş liram var. E, enişlik yapımı. Yuh Cankat. Neyse. Bana sen yol yap, ben ortaya mı yapsam? Yok. Ben şu Ben önce şu yanımdaki adamı bir keleyeceğim. Ket. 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 Abi. Ket. Nes. Olmadı. Adamın Ender Pearl'ü var. Adam Ender Pearl atacak. Adam bana Ender Pearl atıyor. Cankat. Cankat benim kılıcım yok. Cankat. Ah sen misin? Cankat o benim, o benim. Ay. Cankat ben seni mi okluyordum? Ha. Neyse arkadaşlar. Hmm, Neyse arkadaşlar. Ee, işte dediğim gibi yeni bir seriye başladık. Survival serisi biliyorsunuz. Ee, ben bu arada o keskinlik bir kılıcı arkadaşlar Game Mode'dan almadım. Size de nasıl yaptığımı gösterdim. Adam bakıyor, adam bakıyor, adam bakıyor Cankat. Cankat geleyim mi yardıma? Şu an herkes lakta. Adam bana Ender Pearl attı. Adam attı. Kes. Ke adam nerede? Adam adamı düşürdüm. Bay bay. Dur B B yazak. Lag olsun. B B. Tamam yazdık. Ee, yok ama yapabilirim sana. Senin adana gel, senin adana gel. Hı. Gel yaptım. Ah. Ee, ben ortaya yol yap, ortaya yol yapsam. Biliyorum. Ben düşüreyim. Dur dur ben videodayım. Ben düşüreceğim. Ben düşürdüm. Za. Aa adam düşmüyor. Cankat. Lag oldu. Oyun dondu.
Adam düştü mü? Ne oldu? Adama ne oldu? Ha gördüm adamı. Allah! Önüme geçtin. Ne, dur ben e, sen ortaya yol yap Cankat. Ya oğlum ben videodayım. Hemen yap. Ee, adam örümcek ağları koyuyor adasına. Geldim, ortadayız. Ortadayız. Videodayım tamam. Videodayım tamam. Ee, Cankat adam nerede? Lag oldu gene. Heh geçti. Var. Hayır. Ya hayır. Ya Cankat. Küserim ki. Ya olabilir. Ya Cankat bana ne vuruyorsun? Ya oğlum ölüyorum lan. Üç kalbim var. Bu arada arkadaşlar e, bu video maraton tarzında değil. E, birazdan biter. Değil mi Cankat? Cankat. Ama düşmedin. Yani ben şimdi sonuca bakarım. Adam... Hayır oğlum maraton olmasın. Çok uzun sürüyor. Neden? Daha demin lag oldu serverda biliyorsun değil mi? Hmm, server laglı. Yani doğrusunu söylemek gerekirse laglı. Ama neden bu serverda oynuyoruz? Ben bu server'a emeğimi verdim. Çalıştım, çabaladım. Ne? Ee, atarım. E, bu arada arkadaşlar Cankat'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Restart Game. Unutsunlar mı yoksa? Hı? Oo maşallah. Maşallah. Hack'e bak be. Aç ama ben de kapışırken açma. Abi adam çok güzel hack.
Aynen oğlum, best nice hack. Ben adamı yukarıdan atlayacağım. Bilirsin derdim seninle. Abi çok güzel hack. Adam gelmiş. Makroyu kapa. Makroyu kapa. Ya ençlik yapılı yok. Ençlik yapılı yok. Ee, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.